La abi, sen bu girdiğin her işten kovulmayı nasıl beceriyorsun?
Onun bir tekniği var ya. Onun tekniğini iyi ayarlayacaksın. Hemen kovuyorlar, şık diye geliyor.
İyi de bu en sonki hastane işi iyiydi abi la.
Lan o hastane işinden zaten kendi şeyimize yandık ya. Vallahi bak.
Nasıl oldu abi la?
Ya bir oğlan geldi genç ambulansına. Yanında da kimse yok. Baygınlık geçirmiş. Hoca da bana dedi ki sedyeyle sen bunu al dedi, kırmızı odaya elet. Orada dedi bir üstünü başını dedi az bir gevşet dedi. Ondan sonra bir amonyak koklat, kendine gel dedi. Kendine geldikten sonra da benim yanıma götürsün dedi. İyi dedim ben. Neyse oğlanı sedyeyle elettim odaya. Karanlık biliyor musun oda? Aklıma birden şeytanlık geldi. Amonyağı aldım buradan. Hocanın da önlük vardı. Hocanın önlüğü güzelce giydim. Oğlanın başına geldim, amonyağı koklattım. Şöyle başında duruyor. Oğlan kendine gelince Rabbin kim dedim. Ananı avradını dedi. Bir kalktı izleyeceğiz. Bağırıp diye kopardı abi. Hık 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 derken kut gitti.
<laughs>
E'sine ondan sonra kovdular işte. Oğlan ayılınca her şeyi anlatmış abi ya. Ben öldü sandım. Benim aklım çıktı.